Merhaba arkadaşlar, ben Emre Gültekin. Kanun derslerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdiki konumuz önemli bir konuda. Kanunda diyez ve bemol, diyez ve bemoller, yani şu mandallar. Mandallara geçmekten önce geçmek istemiyorum. Bana gelen çok soru var. Hocam kanuna başladık, çok zor gibi gözüküyor. İşte şu yandaki demirler deniyor. Demirler değil aslında, bunların ismi mandaldır. Mandal deniyor bunlara. Arkadaşlar kanunda niye bu kadar çok mandal var? İlk önce ben size bunu bir açıklayayım. Aslında çok değil, bence az bile. Çünkü bizim Türk müziği sisteminde sabit ses olmadığı için fark ederseniz, yani dışarıda çok denk gelmişsiniz, saz çalan sanatçılar, böyle kemancılar sürekli vibrasyon yapar. Sonra utçular böyle çalarken sürekli bir araç içerisinde sürekli ellerini vibrato yaparlar. Yaylı tambur çalanlar keza aynı şekilde, tambur çalanlar keza aynı şekilde. Birçok saz böyle yani vibrasyon yapıyorlar. Bizim kanunda da aynı şekilde. Yani bu şekilde bir vibrasyon yapmamız için kanunda birçok mandal var. Yalnız bu kafanızı karıştırmasın. Kafamızı karıştıracak bir şey yok. Yani belirli bir süre sonra zaten insanoğlu alışıyor. Yani görmeden bile alışıyor. Size tavsiyem, ilk nota çalarken notayı şuraya koyun. Burguların buraya sıkıştırın. Notaya böyle yavaş yavaş bakın. İlk başta başlangıçta notaların isimlerini şuraya yazabilirsiniz. Daha sonra birkaç ay sonra filan tellere bakarak çalın. Fakat 2 aydan sonra belirli bir düzeye geldikten sonra kesinlikle buraya bakmayın. Eliniz mandallarda olsun. Çünkü en önemli kural arkadaşlar, benim size söyleyebileceğim bir avantaj, kanunu sol el çalar arkadaşlar. Çünkü mandal sistemi var. Hani eski usulde bizim atalarımız, hani yöresel sanatçılar böyle ses arayarak çalmışlar. Fakat ben bunun yani yanlıştı demek istemiyorum. Esas tekniği bu değil arkadaşlar. Bu yüzden esas sistematiğini bir otursak diğer arkası gelecektir diye düşünüyorum. Evet, şimdi geçelim mandal sistemine.
İlk videolarda bahsettiğim gibi kanunda kolaylık olsun diye ben size şunu göstermiştim. Çok mandallı perdeler var. Perde dediğime bakmayın, perde nota ismidir arkadaşlar. Çok fazla olan mandallar var. Bu mandallar arkadaşlar fa, do, fa, do, fa ve do arkadaşlar. Bunlar bize aslında kolaylık sağlıyor. Göz aşinalığı bakımından kolaylık sağlıyor. Ben şimdi size dilerseniz kanunda diyez ve bemolü göstereceğim arkadaşlar. İlk önce diyezleri göstereyim. Daha sonra bemolü göstereyim. Şimdi ilk başladığımız etütlerden hatırlayın ya da izlemediyseniz diğer etütlere bakın. Arkadaşlar kaba çargah yani do notasıyla başlıyorum. Bu mesela do, re, mi, fa, sol, la, si, do, bunların her birinin Türk müziği sisteminde başka bir ismi var. Fakat ben onları belki başka videoda açıklarım. Daha sonra şimdi sadece do, re, mi, fa diye göstereceğim arkadaşlar. Do'dan başlayalım. Do ile re arası tam sestir arkadaşlar. Bunu yarıma düşürmek için do diyez yapmamız gerekiyor. Şu do, do'yu 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 mandal kaldırdığım zaman do diyeze tekabül ediyor. Bazı kanunlarda 5 tane de olabilir arkadaşlar. Do, bakın 6 tanesini kaldırdım, do diyez etti hepsini. Yalnız ilerleyen zamanda da anlatacağım. Bazen hepsini kaldırmayabiliriz. Mesela Hicaz makamında bir tane bırakabiliriz. Rast makamında fa diyezde bir tane bir mandal bırakabiliyoruz. Çünkü Türk sisteminde bu var. Komalar tam ikiye bölünmediği için doğru arası 9 koma. Tam 10 olsa böyle yarı yarıya bölünecek ama 10 olmadığı için sadece 9'da kaldığımız için böyle birkaç tane fire vermiş oluyoruz. Başlayalım. Do, do diyez, re, re diyez, mi, mi diyez demiyorum arkadaşlar. Bazı tonalitelerde yani mi diyez de var. Fakat ilk başlangıç için sizin bilmeniz gereken mi ile mi diyez ile fa zaten aynı ses derecededir. Bakın şu an bir mi diyez çalıyorum. Mi diyeze bastım. Kaldırdım hepsini. Bir de fa notasına basacağım. Bakın aynı ses. Yani dolayısıyla mi diyez dememize gerek yok. Mi, fa arası zaten yarım bir aralık. Fa'ya gelelim. Fa'dan sonra fa diyez, fa diyezden sonra sol, sol diyezden sonra la, la diyezden sonra si. Aynı durum si ile do arasında da var. Si, si diyez yaptığım zaman zaten si ile do birbirine eşit derecede olacaktır arkadaşlar. Yine çalıyorum. Si diyez ve do çalıyorum. Bakın aynı ses. Yani dolayısıyla si do arası yarım. Yine tekrar başa geldik. Do'ya geldim. Do, do diyez, re, re diyez, mi, fa, fa diyez, sol, sol diyez, la, la diyez, si, do, do diyez, re, mi, fa, Diye bu şekilde arkadaşlar devam ediyor. Şimdi dilerseniz bemollere geçelim arkadaşlar. Bemollere geçtiğimiz zaman sadece bir oktavdan göstereceğim arkadaşlar. Do, Si, hepsini tam perde indirdiğim zaman 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane mandalı aynı anda indirdiğim zaman Do, Si bemol yapıyor. Si, La, La, La'dan da komple 6 tane indirdiğim zaman La bemol yapıyor. Daha sonra Re'den de pardon Sol'den de indirdiğim zaman 6 tanesini ne yapıyor? Sol bemol yapıyor. Fa'dan indirdiğim zaman, Fa'dan 6 tane mandal indirdiğim zaman bu sefer neye tekabül edecek? Si notasına tekabül. Yani Fa bemol eşittir Mi arkadaşlar. Fa bemol çalıyorum. Fa bemol. Bu da Mi arkadaşlar. Yani aynı durum Si ile Do arasında da geçerliydi. Mi'den yarım ses indirdim, Mi bemol yaptım. Mi bemolden yarım ses indim, ne yaptı? Re yaptı. Re'den yarım ses indirdim, Re bemol yaptı. Re bemolden Do diyez yine aynı ses yapar. Re bemol, do diyez aynı ses yapar. Daha sonra Do'ya indirdim. Do bemol yaptığım zaman yine bakın aynı Si sesine denk gelecek. Do bemol ile Si aynı ses arkadaşlar. Bu bahsettiğim kromatik dediğim yani arızalar normal düzende, yani piyanoda bizim beyaz tuşların üzerinde göstereceğim. Beyaz tuşların üzerinde diyez bemol çeşitleri bu şekilde arkadaşlar. Diğer videolarda görüşürüz. Diğer videolarda bir tane bir parça göstermek istiyorum. Takipte kalın. Mantıklı eleştirileriniz ve güzel yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.